Oruç, oruç tutma animasyonu başlasın. Let's go. Oğlum hadi kal, hadi oruç tutacağız hadi. Ya anne ben oruç tutmasam olmaz mı? Oğlum oruç tutman lazım. Allah için hadi oruç tutalım da yemek yiyelim hadi. Hadi yapalım. Tamam anne, ben elimi yüzümü yıkıp geliyorum. Elini yüzünü yıkar da ya. Tamam anne hadi geliyorum. Tamam oğlum, ben seni bekliyorum. Elini yüzünü yıkadıktan sonra. Anne ya ne yaptın ya? Haşlamış yumurta yaptım oğlum. Haşlamış. İyi tamam hadi yeme haşlamış yumurtayı. Yam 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 yam. Ya anne çok güzel olmuş, eline koluna sağlık. Afiyet olsun oğlum. Yarın yine kalkalım da yine şu işi yaparız. Tamam anne hadi iyi geceler, benim uyku çok uykum geldi. İyi geceler oğlum. Sabah olduktan sonra. Lan ne yapıyorsun gerizekalı, oradan niye gidiyorsun ya? Oğlum e, akşama ne yapalım sen iste ben yapayım. Ya vallahi bilmiyorum ki ya. Bilmiyorum ki ya anne, saat kaç? Oğlum saat daha e, iki. Ne? Of ya of. Neyse tamam ben beklerim, daha bilgisayar oynayacağım. İyi tamam oğlum hadi. Sen ne yapıyorsun olsun. Tamam. Saat yedi yirmi beş olunca. Oğlum artık Oğlum biraz bekle ya, sabret biraz ya. Nasıl sabredeyim? Allah ekber oğlum. Son ne be? Yam, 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 yam. Anne ya bu kadar şeydi ya. E oğlum oruç da böyle olur yani. Olsun yine de şey yapacaksın. Yine de sabredeceksin. İyi tamam anne. Yine işi gelip tutarız. Hadi ben gidiyorum. Biraz oyun oynayacağım. İyi hadi oğlum görüşürüz. Evet. Bu kadar da videomuz. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.